Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumumuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinize de kanalımıza abone olup zil bildirimlerini tümünü işaretleyerek videoyu beğendiğiniz andan itibaren beni de gerçekten desteklemiş olursunuz. Bakalım neyse haliniz, o çıksın falınızı diliyorum. Olacak mı olmayacak mı onu da söyleyeceğim size. Siz dileğinizi niyetinizi tutun. Açıyorum güzel dostlarım. Evet. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim siz de görün bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Çok büyük bir kelebeğiniz var arkadaşlar. Tam şurada. <clears throat> Kanatlarını açmış çok özel büyük bir kelebeğiniz var. Siz büyük bir mucizeye şahit olacaksınız dostlarım. Hem de yakın bir tarihte. Yani bu duruma siz bile şaşıracaksınız. Nasıl oldu bu mucize yani deyip bayağı böyle bir sevineceksiniz. Bir anda büyük bir mucizeye şahit oluyorsunuz. Onu belirteyim size dostlarım. İki farklı farklı yerlerden iki tane iş görüşmeniz var. Biri size yakın, diğeri biraz uzak. İkisine de gideceksiniz. Bakalım hangisi olursa umarım bütün herkes işe girer. Şimdi işe girmek de çok zorlaştı arkadaşlar. Umarım işe girersiniz dostlarım. <clears throat> Yükünüz biraz ağır <clears throat> ama yükünüz hafifleyecek. Hiç merak etmeyin. Evet, yükünüz ağır ama yavaş yavaş adım adım yükünüz hafifliyor güzel dostlarım. yedi ve sıfır rakamı var. yetmiş gün sonra çok önemli bir şeye şahit olacaksınız arkadaşlar. Yani aileniz de sizinle gurur duyacak. Yine duyuyorlar ama daha da bir duyacaklar. yetmiş gün sonra güzel dostlarım. Ummadığınız bir anda elinizin içinde o aradığınız şeyi buluyorsunuz arkadaşlar. Yani bir anda buna şaşıracaksınız. Yani ummadığınız bir anda dediğim gibi istediğiniz o şey neyse, aradığınız neyse onu buluyorsunuz güzel dostlarım. Çıkmazın içindesiniz siz ve bir kişi daha var yanınızda. Sevgiliniz olur, nişanlı olur, ailenizden biri olur, eşiniz olur. Beraber aynı anda kurtulacaksınız. Yani bu çıkmazın içinden yavaş yavaş kurtulacaksınız dostlarım.
Arkadaşlar burada büyük bir papağan var. Bu papağanın yüzü size doğru dönük. Yani kısmetiniz size doğru dönmüş, sizi bulmuş ve geliyor. Büyük bir papağan ama onu söyleyebilirim size. Burada gözyaşı döken bir kadın var. Sürekli ağlıyor. O kadar çok, o kadar çok ağlıyor ki bu kadınla gerçekten çok üzüldüm. Ve hiçbir isteği olmuyor. Hep bu kadınla uğraşıyorlar. Yani bu kadın artık kendine bir çeki düzen verip kendine yeni bir hayat kurması lazım. Çok özgün bir kadın gördüm burada. Sizi seven çok insan var. Böyle çok seviliyorsunuz, çok sayılıyorsunuz ama çok da göze geliyorsunuz. Yani onu da diyebilirim size dostlarım. Durmak yok, yola devam. Durmayın, yola devam edin. Hedefinize az kalmış. Yani dönüm noktanıza çok az kalmış. A harfi Y <clears throat> ya da S harfiyle başlayan bir adam. E, bu adam e, sizi çok kıskanıyor. Geçmişten beri hala aklı fikri sizde. Hala da sizi kıskanıyor. Onu belirteyim. Siz de bilin yani. İki tane kocaman kanat çıkmış arkadaşlar. İki kişi sizi kanatlarınızın altına alacak ve sizi gerçekten ileriye taşıyacaklar. İki kişi, onu söyleyeyim size. Bir anda geleceğiniz parlıyor arkadaşlar. Şu an kapalı ama bir anda geleceğiniz parlayacak. Burada çok büyük bir at kafası var. Yanında da yirmi beş rakamı çıkmış. Yani siz yirmi beş gün sonra muradınızla ilgili büyük bir gelişme yaşayacaksınız. yirmi beş gün sonra dostlarım. Gözlerinizle ilgili sizin ya da ailenizin, çocuklarınızın bir sıkıntısı var mı? Bakın gözlük çıkmış. Doktor büyük ihtimal gözlük yazacak. Göz en önemli organ zaten. Yani çok görüyoruz aslında gözümüzü. Üç kişi oturmuş e, bir anlaşma yapıyorsunuz. Yani onu net söyleyeyim size. Üç kişi oturmuş bir anlaşma yapıyorsunuz. Ve o anlaşmadan karlı çıkacaksınız. Yani sizin için özel, güzel bir anlaşma olacak yani öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, noktaladığınız bir şeyi tekrardan başlatabilirsiniz. Yani bir şeyi noktalamışsınız, istememişsiniz artık. Ama o şeyi tekrardan isteyebilirsiniz. Onu söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim, dört ya da beş ay içerisinde durumunuzu düzeltip, durumunuzu toparlayıp ailenizden birine destek olmaya başlayacaksınız. Yani kendi durumu ilk önce bir toparlayıp ondan sonra aileme destek olayım diyorsunuz ve destekte olacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, arkanızda duran biri var. Hep arkandayım, duruyorum, seni destekliyorum diyor ama tam tersi bu kişi sizi desteklemiyor. Siz öyle zannediyorsunuz ama tam tersi. Onu net söyleyeyim. Arkanızda duran kişiye daha bir dikkatli, daha bir temkinli olun derim dostlarım. İş yerinde arkadaşlar ufak tefek böyle bir sıkıntılarınız var. Ama bunları halledeceksiniz. Bu iş yerindeki sıkıntılar neyse onları teker teker adım adım çözeceksiniz. Siz merak etmeyin. Çok güçlüsünüz. Fedakar, alçak gönüllü, merhametlisiniz. Ama bunlardan dolayı kimseye de taviz vermeyin. Ya bundan dolayı gelip sizi kullanmaya çalışabilirler. Sakın ha sakın taviz vermeyin derim güzel dostlarım. Yeni yılda arkadaşlar çok şey fark edeceksiniz siz. Yani yeni yıl sizin için fark etme yılınız olabilir. Yani yeni yılda kimin dost, kimin düşman, ne yapacağım, ne edeceğim, geleceğe dönük ya da evlilikle alakalı olabilir. Her şey olabilir. Yani yeni yılda çok şey fark edeceksiniz. Bunu siz de göreceksiniz zaten. Bir şeyi bekleye bekleye bir hal olmuşsunuz. Artık beklemeyeceksiniz, gerçekleştiriyorsunuz dostlarım. Artık olumlu olumsuz ne olacaksa olsun diyorsunuz. Beklemiyorsunuz. Direkt gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Önünüzde iki tane duvar var. Bu duvardan kurtulacaksınız ama biraz daha sabredin. Bekleyin, önünüzdeki o duvar, iki duvar çıkıyor ve iki duvardan da kurtuluyorsunuz. Geniş suratlı bir erkek var burada. Yani bayağı böyle bir geniş, iri yapılı bir erkek bu. Bu erkek kapınıza kadar geliyor. Bu geçmişteki kişi olabilir yani, onu söyleyeyim size. Geldi geliyor, az kalmış bu kişi. Şöyle söyleyeyim, siz ve ailenize dahil yeni bir plan yapacaksınız. Yani ileriye dönük. Maddi, manevi bu her şey olabilir. İleriye dönük ailenizle ilgili çok özel güzel planınız var arkadaşlar.
otuz iki yaşında bir kadın var. Oturmuş burada kara kara düşünüyor. Bu otuz iki yaşındaki kadının dileği, isteği gerçekleşecek. Biraz daha beklesin, sabretsin, çok az kalmış o dileğinin olmasına otuz iki yaşındaki kadının. Çocuklarınızdan birini düşünüyorsunuz. Tabii hepsini düşünüyorsunuz ama birini daha da bir çok fazla düşünüyorsunuz. Onunla ilgili artık düşünceniz olmayacak. Kafanızdan soru işaretleri tamamen kalkıyor ve rahatlıyorsunuz. A Y I K S. Bu kişi size sürpriz yapacak. Bakın bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Ee, size bir sürprizi var. Bakalım size bu kişinin e, ne sürprizi olacak güzel dostlarım. Hayatınızdan çıkarttığınız kişilere hiç de pişman değilsiniz. Ama onlar size yaptıklarından dolayı çok pişmanlar. Yani onu net söyleyeyim, bence de pişman olsunlar. Yani çok fazla pişmanlık duyuyorlar şu anda. Net diyorum yani. Omuzların üstünde çok fazla ağırlık var. Yani bu ağırlıktan bir an önce bir kurtulmanız lazım dostlarım. Yani omuzlarınız böyle çökmüş. Bu ağırlık sizi çok yoruyor. Omuzların üstündeki bu ağırlıktan tamamen kurtulmanız lazım. Yoksa önünüze geleceğiniz hiçbir zaman yatırım yapamayacaksınız. Önünüzü çizemeyeceksiniz yani. Onu net söyleyeyim size arkadaşlar. Bakın burada yaşlı bir adam var. Bu yaşlı adamın size bir mirası olacak. Artık ne mirası bilmiyorum ama size özel e, güzel bir mirası olacak yani. Onu diyebilirim size dostlarım. Bakalım e, tabağınızda neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Evet. Bir kötü gözyaşını akıtıp tamamen yok ediyorsunuz. Büyük bir sıkıntıyı, büyük bir vade atlatacaksınız. Ama tamamen de yok edeceksiniz. Bir daha o sıkıntı gelmeyecek size. Dileğiniz, isteğiniz gerçekleşiyor. Aklınızdaki kişiyle barışıyorsunuz. Onu da net söyleyeyim size dostlarım. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım e, bu tabakta neler çıkacak dostlarım. Falınızın tabağında arkadaşlar birden fazla kötü göz çıkmış. Ama hepsi de patlamış. Onu söyleyeyim. Ya da patlayacak. Çok fazla şişmiş şişmiş gözler var. Yani kem göze nazara dediğim gibi çok geliyorsunuz. Çok dikkat çekiyorsunuz. Bunlara e, taviz vermeyin. Bunlara çok dikkat edin. Onu net söyleyeyim size dostlarım.
Burada çok sinsi bir yılan var. Yani hep sinsilik peşinde bir kadın bu. İşi gücü sinsilik, işi gücü sinsilik. Ama siz bunu tabii ki fark edeceksiniz. Bir anda fark ediyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, saçlarını topuz yapmış iri yarı bir kadın var. Orta yaşlarda, kapalı tesettürlü değil. Ee, bu kadının size bir desteği olacak, gelecek. Anne tarafından bir kadın bu dostlarım. Şöyle söyleyeyim, e, bir şeyi yakalıyorsunuz siz. Artık neyi yakalamak istiyorsanız, ne yapmak istiyorsanız o şeyi yakalıyorsunuz yani, onu diyeyim size. Gitmişsiniz, gitmişsiniz, bir yerde duracaksınız. Arkadaşlar ve durmak size çok sinirinizi bozacak, moralinizi bozacak. Çünkü biri sizi durduracak. Yalan yere biri gelip sizi durduracak arkadaşlar. O kişiyi çok patlayacaksınız. Bence de patlayın yani. İlişkisi olanlar, şöyle söyleyeyim, bu aralar sıkıntılı, stresli gördüm iki tarafı da. Bir an önce kendinizi toparlamanız lazım. Yoksa bu kavgalar daha da ilerleyecek. Daha da bir büyüyecek. Yani onu söyleyebilirim size. Burada hak yerini buluyor. Siz davayı kazanıyorsunuz. Yani hangi davanız varsa şu an siz o davanızı çok özel, güzel bir şekilde kazanıyorsunuz. Hak ettiğinizi buluyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar kaşları geniş, gözleri geniş, ağzı geniş bir kadın var. Bu kadın çok üzgün. Yani sürekli böyle ağlıyor ve gözyaşı hatta böyle akmış gözünün altında çok büyük. Bu kadın siz olursunuz, ailenizden biri olur, eşiniz olur, nişanlınız, sevgiliniz olur erkek izleyicilerim, onu da söyleyeyim size. Çok dalmış dalmış, hep ailesini düşünüyor bu kadın. Bu kadın artık bir toparlanması lazım. Yani çok yorgun ve bitkin gördüm yani, onu diyeyim size. Dostlarım, burada çok güzel bir güneş doğuyor. Yani size çok özel, güzel bir güneş doğuyor yani. Onu söyleyeyim size, çok güzel güneşiniz çıkmış. Bakın burada yakınlarınızdan bir erkek bebek müjdesi haber alabilirsiniz. Onu belirteyim size. Sizden yaşça büyük bir kadının sizi hiç sevmediğini düşünüyorsunuz. Arkadaşlar, acaba bana bir şey mi yaptı, şöyle mi yaptı? Böyle bir şey yok, size hiçbir şey yapmamış. Kafanızdan onu silin atın. Siz kendi hayatınıza bakın. Boş verin dostlarım. Ama öyle bir şey yapılmamış yani size.
Şu anda tırmanıyorsunuz arkadaşlar. Büyük bir merdiven gördüm. Çok özel, güzel bir şekilde tırmanıyorsunuz. Hedefinize, hayalinize ulaşmanıza çok az kalmış dostlarım. İki ay içerisinde durumunuzu toparlıyorsunuz. Yani hangi durumunuza şu an üzülüyorsanız iki ay içerisinde o durumunuzu toparlıyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Y, M, O, Ç harfi. Sizi uzaktan izliyor. Çok özlemiş bu kişi. Küsmüşsünüz. Bu kişi sizi uzaktan izliyor. Onu belirteyim size, bilin yani. Bir yere taşınmayı düşünüyor musunuz? İl değiştirmeyi. Biraz daha bekleyeceksiniz galiba, o planınızı gerçekleştireceksiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Böyle vücut ağrıları yaşıyor musunuz arkadaşlar? Bakın burada da çıkmış. Bu vücut ağrılarınızı ihmal etmeyin. Büyük ihtimal vitamin eksikliğinden olabilir. Farklı bir şey olabilir ama ihmal etmeyin. Çok yoğun bir ağrılarınız varsa yani. Evli çiftlere sesleniyorum. Kafanıza bazı planlar var. İşinizle alakalı. Bu planlarınızı iyi düşünün. <coughs> İyi taşının derim. <coughs> Üzülmenizi istemem. Net düşünün, net karar verin. Ona göre yolunuzu çizin, rotanızı çizin derim. Sanki biri sizi dinliyor. Aynı bina komşunuz olur, iş yerinden olur. Eğilmiş böyle kulağını sanki sizi dinliyor. O yüzden konuşmalarınızı daha dikkat edin derim arkadaşlar. Biri laf bekliyor, birine yetiştiriyor olabilir. Onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.